Herkese merhaba. Şu anda Bahçeşehir Üniversitesi'ndeyiz. Profesör Doktor Sayın Nilüfer Narlı yanımızda. Kendisi Bahçeşehir Üniversitesi Sosyoloji Bölüm Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Daha doğrusu biz hoş geldik aslında.
Evet, hoş geldiniz.
Çok yoğunsunuz. Bu yoğunluk arasında bize vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Benim için bir zevk ve bir sorumluluk.
Çok teşekkür ediyorum. Tam da sorumluluk deyince aslında sosyal olarak çok fazla sorumluluklarımız var.
Doğru.
Ama özellikle size ilk sorum, sosyal sorumluluk açısından iletişimin önemini anlatır mısınız bize?
Evet. Önce iletişim nedir? Ona bakarsak insanlar biriyle konuşsa da konuşmasa da vücut diliyle, kullandığı sembollerle aslında sürekli birileriyle iletişim halinde. Buradan yola çıkarsak şunu çok iyi bilmeliyiz. Biz kullandığımız dile, vücut dilimize, kullandığımız kelimelere, kullandığımız sembollere çok dikkat etmeliyiz. Çünkü kelimeler sihirlidir, semboller sihirlidir. Bir insanı kalbinden vurup öldürebilir de, onu çok mutlu edebilirdi.
Çok doğru.
Dolayısıyla iletişim başlı başına bir sorumluluktur ve herkesin hani iletişimi öğrenmesi gerekiyor. Şöyle ki iletişimi öğrenmekle neyi kastediyorum? İletişimin önemini ve iletişim dilinde şiddetsiz bir iletişimi öğrenmemiz çok önemli. Zaten bu konuda yazılmış çok önemli bir kitap var Rosenberg'in Şiddetsiz İletişim. Yani bu yine Türkiye'de öğrenmemiz gereken çok önemli konulardan birisi ve bu her bir bireyin sorumluluğu. Çünkü sosyal sorumluluk dediğimiz zaman bireylerin de sosyal sorumlulukları var. Bireysel düzeyde. Ayrıca tabii ki bir kurumun, bir şirketin, hani kurumsal sosyal sorumluluk dediğimiz zaman şirketlerden bahsediyoruz. O yüzden iletişimle sosyal sorumluluk arasındaki ilişkiyi böyle kurabiliriz.
Bravo. Peki şiddet dediniz ya, aslında iletişimde şiddet sesini diğer tarafa yükselterek de olabiliyor, değil mi? Bunu niye söylüyorum?
Kesinlikle.
Çünkü şimdi uzun zamandır böyle bir proje yürütüyoruz ve burada aslında işitmenin de ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu anlatırken şunu öğrendim.
Hı hı.
Bazen daha az duymak, karşı tarafa sesimizi, ifademizi ve gücümüzü daha fazla aktarmak adına sesimizi yükseltiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle aile içinde karı koca arasında bazen sonradan artık duyma engelini halletmiş insanlar anlıyorlar ki bağırıyormuşuz.
Hı hı.
Bağırmak gerçekten ciddi bir sıkıntı, sorun mu?
Kesinlikle. Şöyle tabii, karşımızda hani işitme engelli diyelim veya duyma sorunu olan bir az duyabilen birisi olduğu zaman sesimizi yükseltmek zorundayız.
Az duyabilen belki.
Fakat burada niyet çok önemli. Siz birisinin sizi iyi duyması için mi sesinizi yükseltiyorsunuz yoksa o kişiye karşı negatif bir dil kullanmak için mi, o kişiyi azarlamak için mi? Dolayısıyla hani iletişimde bunlara dikkat etmemiz gerekecektir. Fakat uzun süre Duyma sorunu yaşayan insanlarla birlikte olan aile bireyleri, aile dışına çıktıkları zaman da ister istemez yüksek sesle konuşabiliyorlar.
Hımm.
Hani, bu tür sorunlar yaşanabiliyor tabii. İşitme sorunu yaşayan insanlar ne gibi sosyal sorunlarla karşılaşabilirler, değil mi?
Hı hı. Karşılaşıyorlar.
Siz de galiba bu konuda bir soru sormak istiyorsunuz.
Evet, evet. Bravo.
İşitme sorunları yaşayan insanlar kendilerini toplumdan dışlanmış hissedebiliyorlar. Dolayısıyla bizim bu konuya sosyal sorunlar açısından sosyolojik olarak yaklaşımımızda 3 tane anahtar kavram var.
Hı hı.
Birisi kapsayıcılık, ikincisi sosyal sorumluluk, üçüncüsü de ayrımcılık. Şimdi işitme sorunu olan insanları bir şekilde toplumdan dışlarsak o zaman kapsayıcı bir tutum içinde değiliz. Biz bireyler olarak kapsayıcı olabiliriz. Aynı zamanda kurumların kapsayıcı olması gerekiyor.
Aslında hedef mutlu bir toplum, aydınlanmış bir toplum, geleceğe daha güzel bakabilen bir toplum.
Hı hı.
Peki, iyi işiterek iletişimde kalmanın nezaket kurallarıyla da bize ilgisini anlatır mısınız?
Evet, yine, hani, iletişimin bir sanat olduğunu düşünüyorum ve iletişimde nezaket çok önemli. Küçük yaştan itibaren mesela çocuklarımıza özür dilerim, lütfen bunları öğretmeye çalışıyoruz ve hitap edecekleri kişilere nasıl hitap edeceklerini öğretiyoruz. Kendisinden büyük birisine hangi sıfatla hitap edecek? Bunların öğrenilmesi çok önemli. İletişimde nezaket eksikse o patolojik bir iletişime doğru gidiyor.
Hımm.
Yani iletişimde nezaket eksikliği aynı zamanda iletişime şiddet unsurları da getirebilir.
Hımm.
Çünkü bizim sembolik şiddet dediğimiz bir şey var sosyolojide. Yani ben sadece sesimi yükselterek, karşımdaki kişiye siz yerine sen diyerek, emir veren bir tonla konuşarak da ona şiddet uygulayabilirim. Yani sembolik şiddetin önüne.
Hı hı.
Dolayısıyla iletişim konusunu ele aldığımız zaman muhakkak nezaket konusuyla bir arada ele almamız gerekiyor ve bunun eğitiminin hem ailede hem okulda çok küçük yaşlardan itibaren verilmesi gerekiyor.
Her şey ailede başlıyor, sonra da o aile büyüyor, büyüyor ve toplum oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Mutlu bir toplum olmayı istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Peki, her nedense bizim toplumumuzda işitme kaybı bir eksiklik olarak algılanıyor. Oysa görme kaybına aynı şeyi söyleyemiyoruz.
Hı hı.
Sizce neden böyle bir algı var ve bunu nasıl değiştireceğiz? Aslında ikisi de çözüme odaklı ve kolayca çözülebilecek halde şu anda bu teknoloji sayesinde.
Şöyle, belki de, hani, görme kaybıyla ilgili, gerek tıptaki gelişmeler, gerek bu konuda, hani, devletlerin izledikleri politikalar, öne sürülen çözümler daha erken başladı diyebiliriz. Yani bu konu benim konum değil. Fakat işitme engellilerle ilgili, yani teknolojik gelişmeler de çok daha yeni ve her gün bu, yani yeni birtakım aparatlar sunuluyor ve tabii insanların hayatını gerçekten çok rahatlatmış bir durumda. Çünkü bir bebek mesela hiç annesinin sesini 6 ay <chuckles> duymamış bir bebek annesinin sesini duyduğunda ağlamaya başlıyor.
Hatta hocam ya
Şöyle, işitebilmek duygusal açıdan da çok önemli. Duygusal gelişim, zihinsel gelişim açısından çok önemli. Dolayısıyla son ya 15 yılda özellikle bu yeni teknolojiler, yapay zekâ kullanımıyla birlikte bu aparatlarda önemli gelişmeler tespit edildi ve toplumda da bu konuda bir farkındalık oluşturmak gerekiyor.
gelişti.
Bu gelişti. Hani, eskiden birçok insan aslında her türlü engelli bireyi dışlama eğilimi içindeydi. Şöyle, engelli birey evinde kalacak, ailesi ona bakacak ama şu anda farklı bir anlayış, kapsayıcılık, sosyal sorumluluk, sürdürülebilirlik, kimse arkada kalmayacak.
Hı hı.
Bakın bu Birleşmiş Milletler'in sloganı.
Hı hı.
Kimse arkada bırakılmayacak. Yani bu slogan çok önemli.
Ne güzel.
Dolayısıyla artık devletler yeni bir takım politikalar benimsiyor. Bunlar hep bu sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşma raporlarında ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bireylerin, kurumların, kuruluşların, sivil toplumun ve de devletlerin işitme engeli konusunda yeni politikalar benimsemesi ve de bu bireyleri eğitime, sağlığa ve yani her türlü aktiviteye entegre etmesi gerekiyor.
Şimdi siz çok zarif bir hanımsınız, çok iyi bir eğitmen, öğretmensiniz ve şimdi bakıyorum böyle takılarınıza.
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel, şimdi biz geleceğiz diye özenmiş hocam, hazırlanmış. Şunun için söylüyorum, aslında kulaklık takmak eskiden bir hayli dikkat çekiciyken şimdi artık sadece bir küpe olarak, ama o küpe aslında küpe değil, aslında kulaklık, işitme cihazı hatta artık çok gelişti toplumda.
Evet. Doğru.
Bu yüzden biz hem zarafetimizden, güzelliğimizden bir şey kaybetmeden ileride bunları çok kolay yakalayacağımızı düşünüyorum ben de.
Hı hı. Evet.
Peki modern işitme teknolojisine rağmen hala işitme sorunları teknolojiye mesafeli kalabiliyor. Bu söylediğim hızla yayılıyor ve artık bu teknolojileri her yerde görmeye başlayacağız.
Hı hı.
Sizce bu ne zaman mümkün olabilir?
Öncelikle bu, hani, işitme cihazlarındaki değişime değinmek istiyorum. Şöyle, işitme cihazı belki büyük olduğu zaman çok belli oluyordu ve kişi ondan utanabiliyordu kullanan ve onda, hani, bir stigma sorunu yaşıyordu.
Hı hı.
Fakat şimdi kullandığı işitme cihazı bir aksesuar mı yoksa işitme cihazı mı bu belirsiz ve de bunu kullanan kişi bir eksiklik duymuyor. O açıdan çok önemli.
Hı hı.
Şöyle, günümüzde ikinci sorunuzu cevaplıyorum. Günümüzde teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki çünkü biz artık tarihin hızlandığı, çok daha hızlandığı bir dönemdeyiz. Bu bir Fransız düşünürün teziydi. 18. yüzyılda teknolojik değişikliklerle birlikte tarihin hızlandığı tezini ortaya attı. Dijitalleşmeyle birlikte artık çok farklı bir dönemdeyiz. Hele hani Covid sonrasında dijitalleşme yeni bir ivme kazandı. Dolayısıyla bakın her gün yeni bir icatla karşı karşıyayız ve tıpta da çok önemli değişiklikler var. Dolayısıyla hani bir kestirimde bulunmak zor.
Peki hocam, iyi işiterek iletişim kurmayanlara sosyoloji açısından toplum ilişkilerini, onların mesafelerini, eğitimlerini, ekonomiye olan katkılarını da değerlendirir misiniz?
Hı. Onların ekonomiye bir katkı yapabilmeleri için kesinlikle önce eğitime entegre edilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani işitme engelli bir çocuk okula gidebilmeli, kaliteli eğitim alabilmeli ve burada sorunlarla, engellerle, başka engellerle karşılaşmamalı.
Hı hı.
Ondan sonra tabii ki herkes kendi yetenekleri ve kapasitesine göre bir takım mesleklere yönelecektir. Yani buradaki en önemli konu kurumların, işte devletin, bu ayrıca yerel yönetimlerin işitme engelli ve diğer engellilerle ilgili izledikleri sosyal programlar kapsayıcı olduğu ölçüde sosyal sorunlar ortadan kalkacaktır.
Bireyler büyüdükçe, daha fazla katkı sağladıkça devletler de çok daha rahat ve
Kesinlikle. Yani, tabii eğer engelli olan bir birey, işitme engelli, görme engelli kendisini geliştirip kendi potansiyelini realize ederek onurlu bir insan olarak zaten ekonomiye katkıda bulunacaktır.
Hı hı.
Yeter ki o kişinin bilgi ve beceri donanımına sahip olması için eğitime entegre edilmesi. Tabii eğitim deyince aynı zamanda kaliteli eğitim. Bu kaliteli eğitime erişim de sürdürülebilir kalkınma hedefleri arasında.
Şimdi biz bir üniversiteden yayın yapıyoruz şu anda ve burada müthiş bir eğitim veriliyor. Pek çok üniversitede böyle tabii Türkiye'mizin. Ama toplumun %16'lık kesimi iyi iletişim kuramıyor. Bu iyi eğitim belki de alamadığı anlamına da geliyor.
Hı hı.
Peki toplumla iyi iletişim kurmayan bir kesim bizden neler götürebilir?
Evet. Şimdi toplumla iyi iletişim kurmama kişinin işitme engelli olmasıyla ilişkili olabilir. Ayrıca iletişim kurma sorunu psikolojik sebeplere dayanabilir. Bu iki durumda da yine bu çocukların özel bir eğitim alabilmesi, tabii ki özel eğitim, hani onlara özel bir eğitimin verilebilmesi, onların gerekli psikososyal desteği alabilmesi, Gerekirse hani kendilerine koçluk yapan arkadaşlarının, öğretmenlerinin olması çok önemli.
Hı hı.
Ve ben yine Birleşmiş Milletler'in sloganını hatırlatacağım. Kimseyi arkada bırakmamalıyız. Eğer kişilerin bir takım dezavantajları varsa, hani işitme engelli olmak bir dezavantaj ama yoksul bir ailede doğmak da bir dezavantaj. Zaten sosyal sorumluluk projeleri dezavantajlı bireyleri, kırılgan bireyleri topluma entegre etmek için gerçekleştirilen projeler.
Ki bence böyle çok fazla proje yapılıyor ve bunların değerini daha da yükselttiğini düşünüyorum toplumun.
Hı hı.
Biz de bu anlamda sizin de öncülüğünüzde pek çok kıymetli bilim insanlarının çok daha güzel yerlere gideceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Yok estağfurullah. Hı hı.
Peki hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, yok ama şunu söylemek istiyorum. Öncelikle ben sizleri ve kuruluşunuzu tebrik etmek istiyorum. Çok önemli bir sosyal sorunu dile getirdiniz ve bu konuda farkındalık yaratmanın muhakkak bir sosyal etkisi olacaktır. Hani ileride de belki bu sosyal etkiyi konuşabiliriz. Çok küçük yaştan itibaren hani çocuklarda da bir farkındalık yaratmak gerekiyor. Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten yüreğinize, dilinize, aklınıza, fikrinize sağlık. Bence aydın insanların yetişmesi için burada göstermiş olduğunuz başarıyı ve eğitimi, kaliteyi bizi izleyen herkesin içinde, yüreğinde ve evinde, ailesinde elbette aldığı eğitimde de görmeyi diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Görüşmek üzere.